Değerli arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Ben tarih öğretmeni Gökhan Öz. Ne için sizlerin karşısındayım? Bu seneki yazılılarınızda başarılı olmanız için. Geçen seneden tanıyanlar vardır. Tanımayanlar için kendimden kısaca bahsedeyim. 1990 Ankara doğumluyum. Gazi Üniversitesi mezunuyum. Yaklaşık 10 yıldır tarih öğretmeni yapıyorum ve 5 yıldır da benim hocamda çalışıyorum. İnşallah bu sene yazılılarda yardımcı olacağım size. Seneye ise tyt ve ayt kısmında sizlerle beraber olacağız. Çok güzel sonuçlara da imza atacağız. Beraber çok güzel üniversiteler kazanacağız İnşallah diyorum. Ve ben de sizleri bir ufak tanıyayım. Hemen bir videoyu durduralım. Videonun altına sizden ricam hangi şehirdesiniz ve hangi okuldasınız? Bunları bir yazın bakalım. Ondan sonra hemen beraber başlayalım. Hadi bakalım, bekliyorum. Evet. Harikasınız. Yazdınız, geldiniz. Şimdi devam edeceğiz. Arkadaşlar burada tabii ki senaryolarınızı kontrol ederek hazırladığımız bir yazılı çalışmamız var. Burada mümkün olduğunca size inceden bir de konu anlatımda yapmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım, inşallah çok faydalı olur diyorum. Zaten biliyorum ki şu an biraz hızlı davranıyorum. Biliyorum ki son gece izliyorsunuz birçoğunuz bu videoyu ve son gecede artık ne kadar çok puan toplarsanız sizin için o kadar da önemli. İlk sorumuzla başlıyoruz. Ne diyor? Verilen harita incelendiğinde Kanuni Sultan Süleyman dönemi hakkında neler söylenebilir diyor. Sarıyla gördüğümüz yerler arkadaşlar haritada Kanuni Sultan Süleyman dönemi. Şöyle baktığımızda Karadeniz'in etrafı tamamen sarı. Demek ki Karadeniz bir Türk gölü olma özelliği taşıyor. Şöyle baktığımda aşağı tarafta hep sarı. O zaman Akdeniz'de bir Türk gölü olma özelliği taşıyor. Hemen aşağı iniyorum. Hicaz dediğimiz kutsal topraklar, yani Mekke Medine'nin olduğu bölge de yine sarı. O zaman kutsal topraklar da yine bizim elimizde arkadaşlar. Şöyle bakıyorum, burası Kuzey Afrika ama Kuzey Afrika'da bir tek Tunus alınamamış. O zaman Kuzey Afrika tamamen ele geçirilmiştir diyemeyiz. Bu yorumu yapamayız. Sorularda karşımıza gelse dikkat edelim. Yine bakıyorum, Balkanların neredeyse tamamı ele geçirilmiş ve Viyana'ya kadar dayanmışız. Viyana Orta Avrupa'nın başlangıcıdır arkadaşlar. O zaman Orta Avrupa'nın kapısına kadar dayanmışız. Kanuni Sultan Süleyman Han döneminde bu yorumları çıkarabiliriz bu haritadan. Evet, geldik ikinci sorumuza. Uzun savaşlar sonucunda imzalanan Zitvatorok Antlaşması ile birlikte Osmanlı Devleti artık Avrupa diplomasisinde mütekabiliyet, yani karşılıklılık, yani eşitlik esasını kabul etmiştir. Zitvatorok Antlaşması'nın hangi kararı yukarıdaki durumun gerçekleşmesini sağlamıştır? Şimdi şunu bir hatırlamamız lazım. Bizim imzaladığımız 1533 yılında bir anlaşma vardı. İbrahim Paşa ya da parantezçe İstanbul Antlaşması.
Bu antlaşmayla beraber Avusturya Arşidükü yani Avusturya Kralı Osmanlı'nın sadrazamına denk sayılmıştı. Yani biz aslında Avusturya'ya karşı siyasi yönden bir üstünlük sağlamıştık. O zaman bu eşitliğe yani mütekabiliyete aykırı bir şeydi. Ancak 1606 yılında Zitvatorok Antlaşması'nın bir maddesi var. O maddede der ki Avusturya Arşidükü yani Avusturya Kralı Osmanlı'nın padişahına denk sayılacaktır. İşte bu maddeyle mütekabiliyet sağlanmış olur. İşte bu maddenin detaylı hali burada. Avusturya Arşidükü yani Avusturya Kralı Osmanlı padişahına eşit sayılacaktır. Osmanlı padişahı Avusturya Arşidükü'ne Kutsal Roma İmparatoru yani Kaiser veya Kayser olarak hitap edecek. Her 3 yılda bir karşılıklı olarak birbirlerine hediye göndereceklerdir diyor arkadaşlar. O zaman bu maddeyle beraber mütekabiliyet sağlanmış. Ama o mütekabiliyetin sağlanması bizim için bir başarısızlık. Çünkü biz üstün olan taraftık. Bunu da unutmayalım. Geldik 3. sorumuza. Osmanlı Devleti'nin doğuda ve batıda en geniş sınırlara ulaştığı anlaşmaları belirterek kısaca bilgi veriniz. Osmanlı Devleti doğuda en geniş sınırlarına İran'la imzaladığı Ferhat Paşa Anlaşması ile ulaşmıştır. Batı'da ise en geniş sınırlarına Lehistan'la imzaladığı Bucaş Anlaşması'yla ulaşmıştır. Hemen burada görüyoruz. 1590 yılında Ferhat Paşa Anlaşması'yla doğuda en geniş sınırlara ulaştık İran'a karşı ve 1672 yılında Lehistan'a karşı imzalanan Bucaş Anlaşması'yla da batıda en geniş sınırlara ulaştık. Bunları unutmuyoruz, not alıyoruz. Zaten aşağıda PDF var. Benden dinledikten sonra PDF'ten de mutlaka bir kere okuyoruz, çalışıyoruz. Geldik dördüncü sorumuza. Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı ilk kez düşünen Osmanlı padişahı kimdir ve nedenleri hakkında bilgi veriniz. Şimdi bizim 2. Osman diye bir padişahımız var. 2. Osman bir sefere çıkacak Kübra. Ne seferi? Hotin seferi. Hotin seferi esnasında isteksiz davranışları ve sürekli sefer bahşişi istemeleri sebebiyle Yeniçerilerden çok bunalacak. Bu arada Yeniçeri Ocağı zaten bu dönemde bozulmaya başlayacak. Ne gibi bir bozulma? Öncelikle Yeniçeriler devşirmelerden oluşuyordu. Yani gayrimüslimleri küçükken alıyorduk biz, devşirip Müslüman yapıyorduk. Bir Türk gibi yetiştiriyorduk. Eşi, dostu, akrabası hiçbir şey yoktu. Devlete çok büyük bağlılığı vardı. Evlenmeleri yasaktı, askerlik dışında iş yapmaları yasaktı. Sonra bu dönemde Yeniçeri Ocağı'na devşirme kanununa aykırı asker alınmaya başladı. Yani Türkler alınmaya başladı. Türkler Kübra bir Türk erkeği ne yapmadan dayanamaz? Evlenmeden <laughs> dayanamaz değil mi? Kadınsız duramaz. İkincisi yine bir Türk erkeği ek iş yapmadan da duramaz. Mutlaka ek bir gelir elde etmesi gerekiyor. İşte bu gibi sebeplerden Yeniçeri Ocağı bozulmaya başlayacak ve özellikle Hotin seferindeki isteksiz davranışlarından sonra Genç Osman ne yapacak? Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı düşünecek. Ancak bunu Yeniçeriler öğrenecek ve maalesef Sultan II. Osman yani Genç Osman Yedikule zindanlarında Yeniçeriler tarafından katledilecek arkadaşlar.
Bunu da unutmayalım. Geldik 5. sorumuza. Osmanlı Devleti'nin Karlofça Antlaşması sonrası dış siyaseti hakkında bilgi veriniz diyor. Şimdi biz Karlofça Antlaşması'nı 1699'da yaptık. Öncesinde 1683'te Viyana'yı kuşattık. İkinci Viyana kuşatması. Çok güçlü olduğumuzu düşünüyoruz. Ve burada arkadaşlar bu kuşatmada başarısız olacağız. Bu kuşatmada başarısız olduktan sonra 16 yıl süren Haçlılarla bir savaş yaşayacağız. Bu savaşın sonucunda da mağlup olup Karlofça'yı imzalayacağız. Karlofça'yı imzaladığımızda şartları çok ağır bir anlaşma. Batı'da ilk defa çok büyük çapta toprak kaybettiğimiz bir anlaşma. Bunu imzalayınca bu anlaşmayı artık daha önce önem vermediğimiz, umursamadığımız İngiltere, Hollanda ve Fransa gibi Avrupa devletleriyle artık siyaseten de görüşmeye başlayacağız. Ve yavaş yavaş denge politikasına yöneleceğiz. Denge politikası ne? Mesela İngiltere ile savaşacağız. İngiltere'ye gücümüzün yetmeyeceğini anlayınca Fransa'ya yanaşacağız. Fransa ile savaşacağız. Gücümüz yetmediğini anlayacağız. Rusya'ya yanaşacağız. Buna biz denge politikası diyoruz ve Karlofça ile beraber artık bunu görmeye başlayacağız arkadaşlar. Daha sonra Karlofça Antlaşması'nda kaybettiğimiz toprakları geri almaya çalışacağız. Ancak tarihler 1718'i gösterirken bu sefer de Pasarofça Antlaşması'nı imzalamak zorunda kalacağız. Pasarofça Antlaşması'nı imzalayınca artık zayıf olduğumuzu, Avrupalıların bizden çok daha güçlü olduğunu göreceğiz ve hatta Pasarofça Antlaşması ile beraber Osmanlı Devleti'nin tarihinde ilk kez Batı'nın üstünlüğünü de kabul edecek arkadaşlar ve artık kaybettiğimiz toprakları almak değil, elimizdeki toprakları koruma yoluna gideceğiz. Yine arkadaşlar Karlofça Antlaşması'ndan sonraki süreçte. Evet, 30 yıl savaşları hakkında bilgi veriniz. Arkadaşlar 30 yıl savaşları Avrupa'daki aslında mezhep savaşları, din savaşlarıdır. Bunun iki tane önemli sebebi var. Bunlardan bir tanesi Habsburg Hanedanı'nın bütün Avrupa'ya hakim olma isteği. Kim bu Habsburg Hanedanı? Kutsal Roma Germen İmparatorluğu. Kutsal Roma Germen. Yani aslında Almanya. Tamam mı? Unutmayın, Kutsal Roma Germen. Siz yazılıda onu yazın. Ben kısaca Almanya yazdım. Sonra Avusturya. Sonra da Macaristan. Bu üçü aynı soydan geliyor arkadaşlar. Ve bunlara biz Habsburg Hanedan diyoruz. Bunlar Avrupa'nın tek hakim olmak istiyorlar. İkincisi ise Almanya'da Martin Luther'in başlattığı bir hareket vardı. Hatırlıyorsunuz. Neydi bu hareketin adı?
Rönesans değil, reform hareketleriydi. Ve bu reform hareketleriyle beraber Protestanlık mezhebi ortaya çıktı ve burada mezhep savaşları başladı arkadaşlar. Bu mezhep savaşlarının sonucunda ise Westfalya Anlaşması imzalandı ve bu savaşlar Westfalya Anlaşması ile sona erecek. Sonra Protestanlık mezhebi Almanya'ya yerleşecek, kişilere din ve vicdan özgürlüğü de sağlanacak. Yani aslında bir nevi laiklik getirilmiş olacak Westfalya Anlaşması ile 30 yıl savaşlarının sonucunda. Geldik 7. sorumuza. İkinci Viyana kuşatması hakkında bilgi veriniz diyor. Şöyle bir bakalım arkadaşlar, tane tane ilerleyelim. 1683'te başladığını biraz önce zaten söylemiştim. Burada 1683 yılında Osmanlı Devleti Viyana'yı kuşatacak ama kış şartları olacak ve ordunun başında çok önemli bir isim var. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa var. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa arkadaşlar Viyana surlarının önüne kadar gelecek. Burada komutanlarının bazıları kendisine destek vermeyecek. Onun yanı sıra Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'nın bazı totemleri de var Kübra. Ne gibi totemleri var? Ben diyor cuma savaşmam diyor, ben bayramda savaşmam diyor, ben namaz vakti savaşmam diyor. Düşünsene tam işte 2-3 gün boyunca Viyana surlarını bombalıyorsun, bombalıyorsun. Cuma vakti giriyor. Cuma vakti girince duruyorsun. Durunca adamların alçıcısı, sıvacısı, boyacısı geliyor, surları geri inşa ediyor. Sonra ne olacak? Bir de biz bu kadar oyalanınca Haçlar yardıma gelecek. Ve biz kış şartları sebebiyle büyük toplarımızı götüremedik. Küçük toplarımızı götürdük. İşte bu gibi sebeplerden dolayı biz bir türlü Viyana surlarını aşamayacağız. Ve çok güçlü surları var. Aynı İstanbul'un surları gibi çok güçlü surlara sahip ve ağır topları da götürdüğümüz için bir türlü aşamayacağız arkadaşlar. Sonra Papa'da bir Haçlı ordusu toplayacak arkadaşlar. Avusturya, Lehistan, Rusya, Venedik ve Malta'nın da dahil olduğu bir ordu. Onlar Viyana önlerine gelecek biz oyalanınca bu sefer Haçlı ordusuyla bizim aramızda bir savaş başlayacak. Bu savaş 16 yıl sürecek. 16 yılın sonunda arkadaşlar birçok toprağımızı kaybedeceğiz. Geri çekilmek zorunda kalacağız. Zaten burada yazıyor. Ve bunun sonucunda 2. Viyana Kuşatması sonucunda 1699 Karlofça Antlaşması imzalayacağız. Ve Batı'da ilk defa bu kadar büyük çapta toprak kaybedeceğiz. 1700 yılında ise ayrıyeten Rusya ile bir anlaşma yapacağız. İstanbul Antlaşması. Bu anlaşmayla da Azak Kalesi'ni kaybetmiş olacağız arkadaşlar. Bu da bizim 2. Viyana Kuşatması hakkındaki önemli olaylarımız. Ve geldik son sorumuza. Küçük Kaynarca Antlaşması'nın verilen maddelerini Birer cümle ile yorumlayınız diyor. Küçük Kaynarca Antlaşması Osmanlı Devleti ile Rusya arasında 1774 yılında imzalanmıştır. Bu anlaşmaya biz Küçük Kıyamet de deriz. Çünkü şimdi maddeleri göreceğiz. O kadar ağır maddeler ki tarihçiler bu anlaşmaya Küçük Kıyamet derler. Kırım bağımsız olacak. Arkadaşlar, Kırım'ın halkının tamamı Müslüman. Osmanlı tarihinde ilk kez halkının tamamı Müslüman olan bir toprak parçası kaybedilmiştir. Unutmuyoruz. Kırım dini yönden Osmanlı halifesine bağlı kalacak. Şimdi Kırım bağımsız olmuş. Dini yönden bize bağlı olsa çok önemli mi? Değil. Ama burada halifeliğin siyasi gücünden yararlanmak istiyoruz ve Kırım'ın kültürel yönden bize bağlı kalmasını sağlamaya çalışıyoruz. Bu madde ile zaten yorumlar altta geliyor arkadaşlar. Rusya Osmanlı sularında serbestçe ticaret yapabilecek. Demek ki Rusya'ya tarihimizde ilk kez kapitülasyonda vermişiz. Rusya İstanbul'da sürekli elçi bulundurabilecek, istediği yerde konsolosluk açabilecek. Şimdi günümüzde elçi bulundurmak, konsolosluk açmak gibi şeyler gayet siyasi gelişmeler, gayet medeni gelişmeler. O dönemde bir ülke başka bir ülkede konsolosluk açabiliyorsa, elçi bulundurabiliyorsa onun iç işlerine karışmak olarak kabul edilir. O zaman arkadaşlar burada Rusya Osmanlı topraklarındaki azınlıkları kendisine bağlama ve kışkırtma hakkı ya da imkanı elde etmiştir ve Osmanlı'nın iç işlerine karışma imkanı da elde etmiştir. Osmanlı Devleti Rusya'ya savaş tazminatı ödeyecektir. Osmanlı Devleti tarihinde ilk kez bir devlete savaş tazminatı ödemek zorunda kalmıştır diyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle hemen bir kontrol edelim, sonra geleceğim. Harita yorumlamayı anladık. Kanun dönemindeki harita bizim için çok önemli. Kazanımlarda var zaten. Zitvatorok Anlaşması ve mütekabiliyet kavramları yine bizim için çok önemli, soruda gelebilir. Osmanlı'nın doğuda ve batıda en geniş sınırlara ulaştığı anlaşmaları, bu anlaşmaları kimlerle yaptığını bilmeniz lazım. Yine çok önemli. Yeniçeri Ocağı niye kaldırıldı? Yeniçeri Ocağı niye bozuldu? Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmaya düşünen ilk defa kimdi? Genç Osman. Peki kaldıran kim, onu da söyleyelim. İkinci Mahmut. Ve devlet için çok hayırlı bir vaka olduğu için biz bu olaya vakayı hayriye dedik. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasına. Bu da önemli, lütfen unutmuyoruz. Geçiyorum arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin Karlofça Antlaşması sonrası dış siyasetinden de bahsettik. Ne yapıyordu Osmanlı Devleti? İngiltere, Hollanda, Fransa'ya yanaşıyordu. Denge politikası izlemeye başlıyordu. Pasarofça'ya kadar kaybettiği toprakları geri almaya çalışırken Pasarofça ile bu ümitleri sona erip Osmanlı Devleti Batı'nın üstünlüğünü, Avrupa'nın üstünlüğünü ilk defa kabul ediyordu. 30 yıl savaşlar hakkında da bilgiyi verdik. Habsburg Hanedanı'ndan bahsettik. Protestanlıktan bahsettik. Martin Luther'den bahsettik. Westfalya Antlaşması'yla bu savaşın sona erdiğinden bahsettik. İkinci Viyana Kuşatması'nın ne zaman başladığı, hangi anlaşmayla Aslında nihayete erdiği Karlofça Anlaşması. Ordunun başında Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'nın, bu arada Merzifonlu Kara Mustafa Paşa bu olaydan sonra Kübra idam edildi. Bunu da yine unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, Haçlı Birliği'nin içerisinde Viyana kuşatmasının arkasından yaşanan savaşta Avusturya, Lehistan, Rusya, Venedik ve Malta'nın olduğunu söyledik. Diğer Avrupalı devletlerle Karlofça imzalanırken Rusya ile ayrı bir anlaşma olan 1700 İstanbul Anlaşması'nın imzalandığını ve bunun da arkadaşlar Azak Kalesi'ni kaybetmemize sebep olduğunu söyledik. Küçük Kaynarca'nın 1774'te Rusya ile imzalandığını söyledik ve maddelerinden bahsettik. Küçük Kıyamet'te dedik. İnşallah sınavınızda sorular buralardan gelir. Ben mümkün olduğunca gelebilecek yerlerden sormaya çalıştım. Şimdiden başarılar diliyorum. Güzel haberlerinizi de yorumlara bekliyorum. Bir sonraki sınavda görüşmek üzere. Hoşça kalın.